Hamarat TV'den parıltılı kurabiye tarifi. Malzemelerimiz: 1 su bardağı pudra şekeri, 1 çay bardağı toz şeker, şekerli vanilin, hamur kabartma tozu, 3 yemek kaşığı kakao, yarım paket margarin, 1 adet yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı nişasta, aldığı kadar un. Yumurtamızı kasemize alıyoruz, yağımızı ekliyoruz, margarinimizi ekliyoruz. Pudra şekerini ekliyoruz. Kakaomuzu ekliyoruz. Nişastamızı ekliyoruz. Unumuzu ekliyoruz. Kabartma tozunu ekliyoruz. Şekerli vanilini ekliyoruz ve hamurumuzu yoğuruyoruz. Ceviz büyüklüğünde bir parça alıp yuvarlıyoruz ve şekere buluyoruz. Tepsimize yerleştiriyoruz. İşaret parmağımızla bastırıyoruz. 180 derecelik fırında pişmeye bırakıyoruz. Soğuyan kurabiyelerimizin içine çikolata sosu ekliyoruz. Parıltılı kurabiyemiz sunuma hazır. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.